Şimdi artık daha dışarıya lütfen bir şey vermeden devam edelim mi?
Tamam.
Lütfen rica ediyorum. Efendim Cemre ve Şevval için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelimemiz geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi C.
Cemre, Cemre.
Cemre deneyelim. Türetelim.
Cimri, Cimri.
Cimri gelsin. Bakalım yardımcı olacak mı? Çok güzel işte böyle.
Cisim, Cisim.
Cisim deneyelim. Şevval tebrik ediyorum. Cemre. Tiyatroda trak gelmesi deriz biz ona. Sahnede bazen seyrettiğiniz oyunlarda ara sıra olur. Şimdi onu hemen toparlıyoruz. Çünkü fena da gitmiyoruz. Cemre ve Şevval için şimdi bu etaptaki son beş harfli lingo kelimemiz ekrana geliyor. Diğer yarışmacılarımız da dikkatle takip ediyor. Buyursunlar. İlk harfimiz N.
Nehir, Nehir.
Nehir.
Nizam, Nizam.
Güzel, deneyelim. A da varmış.
Narin, Narin.
Narin olabilir mi? Ne yazık ki.
Nazik, Nazik.
Deneyelim. Nazik. Ama K de varmış.
Nakit, Nakit.
Nakit midir cevabımız?
O, aa.
Butonlar aktif. Ömer.
Nakil. Nakil.
Nakil olabilir mi? Neden olmasın? Bu sefer onlar daha hızlı bastılar. Yoksa farkındaydım. Arkadaşlar şöyle yapalım en azından. İlkinden verelim ki bulamasınlar. Yani her şeyi hazırladık yine.
Olsun, yardımcı oluyoruz.
Bir harf.
<laughs> Gerçekten bu kısmı birazcık yarışmamızdaki şans faktörüydü. Çünkü sizinki de olabilirdi. Ama ne yazık ki olmadı. Şimdi puzzle kelimemizi bir bulalım. Sonra oralardan geleceklerle bir bakacağız işe.
Tamam.
Oldu mu? Efendim Cemre ve Şevval için bu etabımızın 10 harfli puzzle kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış? Buyursunlar. Komşu çocuğunun sık sık aldığı başarı derecesi demişiz. İlk harfimiz B. Yine mi böyle olmuş bu çocuk?
Birincilik.
Birincilik olabilir mi?
Cemre bu sefer sütten ağzı yanan misali.
Denedi.
Oldukça sakin.
Düşündüm. <chuckles>
Ama çok güzel. Birincilik cevabıyla kasamız 2650 liraya geldi. Evet, ihtiyacımız var. Ama bakalım verecekler mi?
Vermeyecekler mi?
Bence karşılıklı bir alışveriş olur, evet.
Göreceğiz. Hak ettik diyorsun. Bakalım Buket ve Berk böyle düşünüyorlar mı? <laughs> Güzel de gittik arkadaşlar. Kasaya ufak bir ekleme de yaptık. Şimdi o zaman sizin için bu etabın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar. İlk harfimiz K.
Kitap. Kitap.
Kitap deneyelim.
Kalem. Kalem.
Kalem gelsin bakalım. A'nın yeri doğru.
Kaşık. Kaşık.
Güzel bir deneme. Kaşık olabilir mi? Neden olmasın? Buketle karşılıklı bir video sunumu yaptık değil mi Buket?
<chuckles> Bayağı hoşumuza gitti.
Şu bir karşılıklı bir Berk'i övdük. Kaşık kelimesiyle beraber bir 750 lira daha koyduk kasaya. O halde şimdi Buket ve Berk için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. İlk harfimiz D.
Deniz. Deniz.
Deniz.
Dilek. Dilek.
Dilek deneyelim.
Denge. Denge.
Gelsin bakalım yardımcı olacak mı? E'nin yerini verdi.
Dicle. Dicle. Olmaz.
Dicle. D-I-C-L-E. Şimdi son hakkımızdır. Butonlarımız aktif. Selin.
Daire. Daire.
Bana da öyle geliyor.
Güzel.
Daire olabilir mi?
Biliyor musun? Geldi aklıma, daha önce aklıma geldi. Hayır, ondan önce gelmiş.
Var mıydı Cemre ve Şevval?
Daire benim önceden aklıma geldi. Sonra oturtamadım harfler çıkınca. O değil diye vazgeçtim.
Bassaydın öyle otursaydın.
<chuckles>
Daire.
Keşke. Aslında onu da deneyebilirdik.
D A I.
<laughs> Şu neşesine bakar mısınız orada?
Mutlu oldum.
Selin'le bir gurur duydun mu? Tebrik ettin mi?
Of, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ne güzel. Çok da güzel getirdik ama i'nin yeri birazcık düşündürdü.
Karış.
Şimdi yakalarız. Buket ve Berk için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime ekrana geliyor efendim. Buyursunlar bakalım ilk harfi neymiş? Kelimemizin ilk harfi H.
Hayal. Hayal.
Hayal.
Hatim. Hatim.
Hatim.
Hasım. H A S I M.
Hasım gelsin bakalım yardımcı olacak mı? Maalesef.
Haber. H-A-B-E-R.
Güzel bir deneme. Haber olabilir mi? Ne yazık ki. Son hakkımızı iyi düşünelim. Şimdi butonlar aktif. Selin.
Hakan. H-A-K-A-N.
Hakan deneyelim. Maalesef. Basalım butonumuza. Süremiz ilerlesin.
Hazır H-A-Z-I-N.
Ah, hazır
R.
Değil ama.
olabilir mi? Ben havuç diyorum cevaba.
Havuç.
Bravo.
Hiç aklıma gelmedi.
Yalnız buradan da kanal yönetimine ve ekibimize ricamdır. Benim 750 lira <laughs> birkaç bölümdür. Benim için de çok keyifli. Ben de çünkü bir yandan bulmaya çalışıyorum.
Bilemedim.
İşte orada en kullanılmayan sesli harfi aradığım için havuç yardımcı oldu. Aslında güzel bir fırsattı Cemre, Şevval.
Olsun.
Kaçırdık.
Olsun, hala devam ediyor. Kasamız fena yerde değil, merak etmeyin.
İyi.
Şimdi puzzle kelimeyle iyice yükseltiriz. Buket ve Berk için ikinci etabın 10 harfli puzzle kelimesi geliyor.
Emin olmadan bak.
İpucu cümlemiz şöyleymiş, buyursunlar. Sen eşittir, ben demektir demişiz. İlk harfimiz D.
Bas. Denkleşmek.
Denkleşmek olabilir mi? Neden olmasın? Güzeldi. Çok kolay da bir puzzle kelime değildi.
Değildi.
Ama 900 lira kasamıza eklememize yardımcı oldu. Durumumuz çok iyi. Ama takip etmeye devam edelim. Çünkü sırada Selin ve Ömer var. Fırsattan istifade sanki Selin'e şey dedin gibi duydum. Bak ben bu stüdyoda olan her şeyi duyarım Ömer. Bizim gibi gibi bir şey dedin değil mi? Öyle bir şey dedi gibi geliyor bana.
Yani tam olarak öyle değil de hani hazır gazı aldık.
Ama güzel bir pas. Ha bunun
Tabii. Çok, çok teşekkürler. Düşünemedim.
2900 liradayız. Sırada sizin masanız var. Fena değil yerimiz. Ama bakalım ne yapacaksınız arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Selim ve Ömer için şimdi bu etaptaki ilk 5 harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi E.
Entel. E-N-T-E-L.
Entel deneyelim. Güzel.
Esmer. E-S-M-E-R.
Esmer deneyelim. M de varmış.
Ama nerede?
Ensar. E-N-S-A-R.
Ensar deneyelim efendim. Yardımcı olmadı. O M ve L nerede?
Elzem. E-L-Z-E-M.
Elzem olabilir mi? Ne yazık ki değil ama çok yaklaştık.
Enlem.
Değil.
Aa.
Kodlayalım.
E-N-L-E-M.
Enlem deneyelim.
Eklem.
Şimdi butonlarımız aktif.
Eklem. E K L E M.
Eklem olabilir mi? Neden olmaz? Niye yetişemedik?
Sen dedin.
Bastım.
Bastın ama demek ki onlar bayağı
İkinci cevaptan beri böyle bekliyordu. Yani olamaz böyle bir şey. Eli böyle yani. Hani ben Buket'e şey diyecektim. Buket biraz uzaklaş ne olur ne olmaz. Hani çok süratli bir şekilde geldi. Çok istedim arkadaşlar. Şunu yakalasak iyiydi. Ömer.
Eklem fizik tedaviye gitti. Yapacak bir şey yok. En azından boşa vermedik yani.
Doğru söylüyorsun.
Doluya gitti.
Doğru söylüyorsun. Bir iyon değil.
Heh, yani bir olsa neyse.
Yani. Efendim şimdi o zaman Selin ve Ömer için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. İlk harfimiz G.
Goril. G-O-R-İ-L.
Goril deneyelim.
Geniş. G-E-N-İ-Ş.
Geniş gelsin bakalım yardım edecek mi? E varmış ama nerede? Türetelim.
Geyik. G-E-Y-İ-K.
Geyik gelsin bakalım.
Göçük. G-Ö-Ç-Ü-K.
Göçük deneyelim. Oldukça yardım etti.
Göbek.
Buldum.
G-Ö-B-E-K.
Göbek dedi Selin. Neden oldu?
Olsa olsa ne olur yani.
Yani çok kutlama gördüm. Böylesini ilk defa görüyorum. Göbek dedi ve
Totem o totem.
öyle ya da böyle 3650 liraya geldik, fena değil. Sırada bu etaptaki son beş harfli kelime sizin için. Efendim Selin ve Ömer için bakalım bu kelimemizin ilk harfi neymiş? Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi P.
Pense. P-E-N-S-E.
Pense deneyelim.
Peruk. P-E-R-U-K.
Peruk deneyelim.
Peron. P-E-R-O-N.
Peron olabilir mi? Neden olmasın?
Hareket yapmadık ama. <chuckles>
Ama burada beni asıl korkutan ilk tur biliyorsunuz Peru demişti. Peru gelince bir an aman dedim, yanlış bir yere gitmeyelim.
Penseydi. Pensi bilememiştik. Bu sefer pense dedim.
Bu sefer pense. Arkadaşlar hatalarımızdan ders alarak <laughs> kasamızı 4400 liraya getirdik. Şimdi o zaman Selin ve Ömer için bu etaptaki 10 harfli puzzle kelimemiz ekrana geliyor. Bakalım ipucu cümlemiz nasılmış, buyursunlar. Gece geç vakitte yemek yerken eşine yakalanmak demişiz. İlk harfimiz E.
Enselenmek.
Enselenmek olabilir mi? Neden olmasın?
Bravo. Pek yaptığımız şeyler değil de arkadaşlardan duyduk yani.
Evet ama fizik...
<chuckles>
<laughs> Fizikleriniz çok düzgün olduğuna göre yaşanmış olabilir. Çünkü o gece yemeği galiba en tehlikeli şey.
Bu maalesef evliliğin ilk zamanları oluyor.
Evet. Bu kilo almış halimiz bu arada.
Evet.
Bu almış haliniz mi?
Evet.
Evet.
O mutluluktandır, hiç merak etmeyin. <laughs> Verilir. Enselenmek cevabıyla 5510 liraya geldik. Şahaneyiz arkadaşlar. Ömer bir kontrol et, ne olur ne olmaz.
Tamam.
Doğru.
Hesapladık. İyi.
Buket ve Berk 5100 liradayız. İkinci etap için gene iyi bir rakam. Cemre ve Şevval.
Biz bugün izlemeye gelmişiz. <chuckles>
Çok da güzel gidiyorduk. Ne oldu? O bir şeyle bir puzzle'la başlayan bir talihsizlikler devam etti gibi.
Devam et. Arkadaşlara vermiş olduk.
Gerçekten biraz oraya dağıttık. Sonra da butonlara da çok hızlı gelemedik ne yazık ki.
Evet, işte.
Evet.
Arkadaşlar, iyi ki geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Biz sizi tanıdığımız için mutluyuz. Umarım siz de burada
Biz de.
Biz de çok mutluyuz.
güzel zaman geçirmişsinizdir.
Tabii ki.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Efendim onların bu seneki yani <laughs> ilk günden beriki 43. aktiviteleri olarak bugün buradalardı. İyi ki de buradalardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça
Teşekkür
Teşekkür ederim.
kalın arkadaşlar.
ederiz.
Bravo.
Bizler Selin, Ömer, Buket ve Berk'le birlikte Lingo Türkiye'de 3. etapla devam edeceğiz.